Herkese merhabalar. Geçenlerde internette araştırma yaparken bir fotoğrafa denk geldim ve çok dikkatimi çekti. Sizin de dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm için bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Açıkçası bu konuyla alakalı sizlerin görüşlerini de çok merak ediyorum. Videoyu izledikten sonra yorum kısmına görüşlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dedikten sonra başlıyoruz. Şimdi bu kağıtta ne yazıyor bakalım. Lise ve eşitliği tanınan okulları bitirenler memuriyet yarışma sınavı. 11.1.1966. Yani bu bir nevi bizim KPSS sınavımızla eşdeğer bir sınav. Liseyi bitirdikten sonra memur olmak için girilen bir sınav. Kağıdın ilginçliği, tek bir kağıttan oluşuyor. Pardon, sınavın ilginçliği. Tek bir kağıttan ve birkaç tane sorudan oluşuyor. Benim için bu kağıdı değerli kılan iki önemli husus var. Birincisi kompozisyonda sorulan soru. İkincisi de not kısmındaki bir cümle. Şimdi kompozisyonda ne sorulmuş? Yardım eden ve edilende ne gibi duygular vardır? Şimdi yani sorunun naifliğine bakar mısınız? Sorudaki merhamete, insanlığa, donanıma bakar mısınız? Bizim kültürümüzde malum veren el alan elden üstündür. İşte sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. İyilik yapıyor gibi görünmeyin, ya iyilik yapın ya görünmeyin gibi düsturlar vardır. Vardı ya da öyle diyeyim. Şimdi yardım edilen kişi olmamak için insanlar çaba sarf ediyor. Allah kimseyi kimsenin eline düşürmesin. Yani sadece denildi, yaptı desinler diye reklam amaçlı yapılan iyilikler, yardım edilen kişinin buzlanması, bu insanın gururunun, bu insanın haysiyetinin düştüğü durumun düşünülmemesi gerçekten içler acısı. Hani yardım eden kişiyi düşünüyorsunuz, bir manevi bir rahatlama, bir huzur, bir mutluluk, bir üstünlük hisseder yardım eden kişi ama edilen kişi kısmına baktığımızda gerçekten sıkıntılı bir durum. Hele hele bu devirde Allah kimsenin eline düşürmesin. İşte yardım ederken buzlanıyor ya da göya işte kapının arkasında duruyor o kişi, sadece poşetler görünüyor vesaire. Yani bu sizin yaptığınız iyiliği tamamen alıyor götürüyor. Bu insanların neler hissettiğini ancak o duruma düştüğümüzde anlayabiliriz. Yine de aslında şöyle bir dışarıdan baktığımızda bile durumun vehameti ortada.
Ve burada diyor ki bir genç liseyi bitirmişse bu duyguları biliyor olmalı. Ya biz şimdi çocuklarımızı bu şekilde mi yetiştiriyoruz? Buradaki önemli nokta bu. Yardım edilen kişiyi hissedebiliyor mu? Bu konu hakkında o kadar çok söylenecek şey var ki. Hani yemeğini yemeden önce paylaşan, yemeğin ortasında paylaşan, yedikten sonra paylaşan, bir de mesela birine iyilik yapıyor, sürekli başa kakan, işte seni bugünlere ben getirdim, sana ekmeğini ben verdim, sana şunu ben yaptım ya, Allah kahretmesin ya, keşke yapmasaydın falan deniyor bir süre sonra. Bu minnet duygusu da çok ağır bir duygu. Yani ne bunu yapın, ne iyilik yapın, ne de başa kakın. Memur olacak kişide olması gereken aranan bir özellik. Bakın bu duyguları biliyor olması. İkincisi önemli, ikinci önemli husus benim için yazı ve ifadeye not verilecektir diyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi yazı bir derece ama ifadeye not verilecektir diyor burada. Yani şimdi düşünelim, günümüz gençliğini de geçtim çocuklar. Kendilerini nasıl ifade ediyorlar? Su isteyecek su. Tek kelimeyle değil mi? Gel, git, hayır, yap, bak. Bu şekilde muhabbet yok, cümle kurma yok, kendini ifade etme yok. Her şeyi okullardan beklememek lazım. Her şeyi başkalarından beklememek lazım. Çocuğun hamurunu, mayasını temiz tutarsan zaten çevre istediği kadar onu kötü yapmaya çalışsın. Bir süre olsa bile ondan sonra tekrar düzelir o çocuk. Ama şuradaki hassasiyet, yani sen kendini ifade etmeyi bilmelisin. Yani bakın Allah aşkına nereden nereye gelmişiz? Yani şu soru, şu konu lütfen hepimizin kulağına küpe olsun. Çocuklarımızı buna göre yetiştirelim. Çocuklarımız yardım etmenin güzelliğini bilerek büyüsün ve insanların gözüne soka soka işte Instagram'a fotoğraf atmak için yardım etmesin. Yarın öbür gün onu sömürmek, onu kullanmak, onu köle etmek için yardım etmesin. Kendini ifade edebilsin. Yani böyle sosyal medyada dolanıyor ya, hani TRT'nin arşivlerinden çıkıyor bazı videolar. Eski siyah beyaz öğrenciler kendilerini nasıl ifade ediyor, ne kadar güzel konuşuyorlar. Yani bunlar bizim topraklarımızdan çıkan gençler, bizim çocuklarımız ne değişti? Bunlar bizim dedelerimiz, bizim nenelerimiz. Ne değişti? Biz neden böyle olduk? Lütfen bu konulara çok hassasiyet gösterelim. Böyle bir sınav kağıdı keşke bizim eğitim sistemimizde de olsa, keşke bizim çocuklarımızın da ifadelerine yer verilse.
İşte fıtrata göre eğitim. Yani bir de şu durum var. Her çocuk mesela matematik bilemeyebilir. Her çocuk fenden anlamayabilir. Resim yapamayabilir. Bunu yapamayan çocuğu dışlamamak lazım. Her çocuk özeldir'i izliyoruz. Ahu <laughs> duygulanıyoruz falan ama aynı kötülüğü biz çocuklarımıza yapıyoruz. Yani burada kendini ifade et diyor ve yardım edilen kişi ne hissedebilir? Diğergamlık duygusu, diğergam. Biz diğergam bir milletiz, bir topluluğuz. Bunu unuttuk. Lütfen bu konulara dikkat edelim. Çocukları yetiştirmek, çocukları güzel kılmak bizim elimizde. İnşallah özümüze döneriz en kısa zamanda. İnşallah çok güzel evlatlar yetiştiririz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.